Herkese merhaba. Annem YouTuber Oldu kanalına hoş geldiniz. Ben Ayça. Bugün sizlere kahvaltı sofralarınız için harika bir patatesli tarif yapıyorum. Malzemeler: 2 adet orta boy patates, 2 adet yumurta, 1 su bardağı süt, 1 adet kapya biber, 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, yarım çay bardağı sıvı yağ, tuz, karabiber, kırmızı toz biber. Yapımına başlayalım. Önce patatesleri soydum, rendeledim, güzelce yıkadım, suyunu sıktım, kabıma koydum. Daha sonra kapya biberlerimi ince ince doğradım, küçük küçük parçalar halinde. Ben böyle doğramayı tercih ettim. Küçük olması hoşuma gidiyor. Kapya biberlerimi patateslerin üzerine ilave ediyorum. Daha sonra üzerine 2 adet yumurtam vardı. Onlar da güzelce karışsın diye önceden çırptım. Onu da koyuyorum. 1 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi önce sıvıları ilave ettim. Daha sonra unu ve kabartma tozunu ilave edeceğim. Unu çünkü kıvamına göre ilave ediyorum. Bu malzemeleri iyice karıştıralım. Şimdi üzerine baharatlarımızı ilave edelim. Tuz, karabiber ve kırmızı toz biber kullanıyorum. Bunları da iyice karıştıralım. Rengi görmüş olduğunuz üzere muhteşem. Kırmızıyla patatesin uyumu harika. Kabartma tozunu ve unumuzu da yavaş yavaş ekleyelim. Bir paket kabartma tozu kullanıyorum bu tarifte. Unumu da yavaş yavaş ekliyorum. Önce yarım bardağı ekleyeyim. Bir karıştıralım. Malzemelerin iyice karışmasına dikkat ediyoruz. Bir yerde bütün halinde kalsın istemeyiz. O yüzden her adımda karıştırmaya dikkat ediyorum.
Kalan unumuzu da ilave edelim. Ben 1,5 su bardağı unun yeteceğini düşünüyorum. Ama yine de yavaş yavaş ekleyeyim diyecektim. Hepsini dökmüş bulundum, artık yapacak bir şey yok. <laughs> Fazla gelirse de biraz süt ilave ederiz. Ama zaten tam alacağını düşünüyorum. Daha önce de yapmış olduğum bir tarif çünkü. Tadı çok güzel oluyor. Sizlerin de denemenizi isterim. İyice karıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi bütün malzemelerimi karıştırdım. Kıvamı da bu şekilde. Akıcı bir kıvamı var. Çok değil tabii ki, içinde patates ve kapya biber var. Ama çok hamur hamur da olmayacak. Ona göre bir kıvam ayarlarsınız siz de. Şimdi pişirmeye geçelim. Tavama yeterli miktarda yağ koydum. Şimdi harcımdan ekliyorum. Yağın ısınmasına özen gösterin. Ve ince dökmeye çalışıyorum olabildiğince. Şöyle 3 kaşık koyduktan sonra iyice yayıyorum ve incelmesini sağlıyorum. Göz göz olmaya başladıktan sonra çeviriyoruz. İyice piştiğinden emin olmak için şöyle bir kaldırıp altını bakabilirsiniz. Çeviriyorum. Çok güzel oldu. İyice piştikten sonra kağıt havlu sermiş olduğum bir tabağın üzerine alıyorum. Kağıt havlu önemli. Diğerleri pişerken terleme yapabiliyor. O yüzden sermenizi öneririm. Yine tavama yeterli miktarda yağ koydum. Yağın ısınması çok önemli arkadaşlar. Şimdi harcımdan döküyorum. İyice yayıyoruz. İnce olursa sizin için daha iyi olur. Pişmesi açısından. Mümkün olduğunca inceltin. Ben döktükten sonra yavaş yavaş kenarlarına itekliyorum.
Yedikten sonra müdavimi olacağınız bir lezzet. Gerçekten muhteşem lezzetli. Kesinlikle denemelisiniz. Göz göz oldu. Şimdi arka tarafını çeviriyorum. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde kızardı arkadaşlar. Kesinlikle bu tattan kendinize alamayacaksınız. İkinci krebimi de alıyorum. Kapyalı patatesli kreplerimin diğerlerini yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Patatesli kapya biberli kreplerim servise hazır. Annem diş tedavisi gördüğünden dolayı bu videoyu sizler için ben çektim. Annemi mutlu etmek için sanatsal yeteneklerimi kullanarak kalp ve YouTube logosu ile yemeğimi hazırladım. Sizler de kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Şimdi diğer tarafını çeviriyorum. Burada biraz hızlı hareket etmemiz lazım. Fail üstüne fail.